Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün İzmir Menderes'ten böyle manzaralı bir yerde iki tane bayan, bir tane erkek, iki erkek pardon. Hep beraber burada geldik. Aşı yaptık. Armut aşısı. Delice'ye armut aşısı yaptık. Birinci aşımız burada. Ama güzel bir görüntüsü var. Böyle geldiğimiz zaman böyle gelin. Buraya geldiğimiz zaman burada da iki aşı gerçekleştirdik. Yine burası orman gibi böyle dikenler şöyle halden bu hale getirdik. Maksadımız burada hayır kazanmak. Bu hayırları da büyüklerimizin ruhlarına bağışlıyoruz. İnşallah armutu biter ve yerler, kuş kurt onlara sevabı gider. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Sevgili arkadaşlar, hoşça kalın.